Huysuz. Huysuz.
Ne var yine?
Koş! Ananı sikiyorlar.
Şondolamanda! Şondolamanda!
Günde on kere süt verir bizim manda.
Oğlum neredesin?
Pislik yapacağım.
Sus yoksa ananı sikerim.
Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin.
Tamam tamam, çıkıyorum evinizden. Gagalamayın artık.
Eee, hastik değil.
Ne yapıyorsun kümesin içinde Keloğlan?
Ananı arıyor.
Buraya bakmazsın diye düşündüm.
Ha? Anayın amını gördün ha?
Sürüyoruz çek. Arkamdan köpek geliyor çek. Gördüm çek. Sıçtık çek.
Korkuyordum bir ara yiyecek bulmamaktan, kaptım koca kazanı kızgın yanan ocaktan. Nasıl da diktin başa o kaynayan çorba.
Senin ben cibiliyetini sikeceğim. Senin ben cibiliyetini sikeceğim göt olan.
Makinamız orada. O almış. Hemen yakalayalım.
Nereye geliyorsunuz böyle koşa koşa?
Geldi.
Olta geldi.
Göklerde kartal gibiydi.
Oh yeah.
Buldun mu? Hani?
Ne buldun? Formülü mü buldun? Ver bakayım o kitabı.
Vermem, benim o.
Ver dedim sana.
Üç gün önceden kurutulmuş iki adet at yarrağı toz şeklinde.
Tarla size de yeter, bize de.
Korktun değil mi? Korktun.
Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Dönüp anneme tekrar soralım.
Olmaz öyle. Anneme sormak için eve dönsek daha iyi olur.
İkisi de aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller.
Kes lan! Amına kodumun oğlu.
Beni çok sinirlendirdin.
Çok sinirlendirdin beni.
Amına koy.
Orada birileri var galiba.
Galiba birileri var orada.
Senin anan arvadını sikeyim ben.
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Again, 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 again. With the cocaine, man, you know make no friend. Again, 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 again. I burn ganja all over me bed. Again, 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 again.
Keloğlan, bu da neyin nesi?
O ne lan, dabbe mi?
Merhaba çocuklar.
Bilgecan dede.
Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok, götüme bakacak.
Apo, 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 Apo. Apo rabe men tutuni Apo. Apo rabe, Apo. Edrave mezede Apo nima. Kurê wê qehpê. Rabe sikirve. Apo em hani tutuni. Rabe mezede tutuni nima. Sikirve derê. İca tutun. E te go şeveqê mişyar ke. Xwe çima dixeydînî? Bavê te perêm nadetim divî tutunê. Hay
Huysuz, uzun. Siz ne arıyorsunuz burada?
Ananı arıyorum.
Huysuz. İpi çekiyorum çekiyorum gelmiyor.
Amına kodumun köpek diye dünyaya gelen insan olduğu sonradan anlaşılan amına kodumun eğri kafalı orospu çocuğu.
Gelmiyor işte huysuz. Ay, ha, ha? Huysuz. Burada bir şey var.
O ananın amını hampim, amına kodumun köpeği seni.
Bu ne sıcak amına koyayım, yandık, gel biraz devriye atak.